Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, ilkbaharın başında henüz daha yaprak tomurcukları dahi patlamadan üzüm bitkimizde, üzüm asmamızda budama işlemi gerçekleştirdik. Ve bu budama işleminin ardından üzümümüz gerçekten çok güzel tepki verdi. Şimdi o budama işlemi nasıl yapılır onu izlemek için sağ üst köşedeki linki tıklayabilirsiniz. O paylaşımda asma bitkisi için budamanın inceliklerini ve uyulması gereken kuralları anlatmıştım. Şimdi de o budama işleminin ardından asma bitkimizdeki üzüm verimini yakından bir gözlemleyelim. Evet arkadaşlar, asmadaki üzüm verimini yakından görüyoruz. Gördüğünüz gibi haymamızın üzeri salkımlarla dolu ve salkımların arasında da boşluk yok denecek kadar az. Yani salkımlarımız dolu dolu. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş üzüm taneleri kızarmaya başladı. Şöyle haymamızda ileriye doğru gidelim. Gerçekten daha önceden paylaştığım o budama videosu çok güzel sonuçlar veriyor arkadaşlar. Yıllardır aynı şekilde buduyorum ve çok şükür aynı şekilde de üzüm verimi alıyoruz. Gördüğünüz gibi taneler yavaş yavaş kızarmaya, yavaş yavaş da tatlanmaya başladı. Evet arkadaşlar, haymamızdaki son durumu gördünüz. Üzüm meyvelerimiz yavaş yavaş kızarmaya ve yavaş yavaş tatlanmaya başladı. İnşallah önümüzdeki günlerde taze taze tüketmeye başlayacağız. Biraz daha olgunlaşmalarını beklediğimizde de pekmezlik üzüm haline gelecekler ve inşallah kendi pekmezimizi kendi haymamızdaki üzümlerimizden yapabileceğiz. 2 yıldır çok şükür bu haymadaki üzümlerle hem taze tüketmelik hem de pekmezlik üzüm elde edebiliyoruz. Bu yıl önceki 2 yıla göre çok daha güzel verim var çok şükür. İnşallah kurutmalık üzüm dahi denemeyi düşünüyorum. Artık gerisini zamana bırakıyoruz. Meyveler olgunlaştıkça değerlendirmeye çalışacağız. Böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.